Sen ne kadar güzelsin. Ne kadar güzelsin. Ne kadar. Baby. Baby. Şşt, şşt. Kavga yok. Kavga yok. Karnımız doydu. Yemek yedik. Sultan. Evet, yemek yedik. Bak göbeklerimiz şişti. Göbekler şişti. Bak baby'nin bile göbüşü şişti. Yaralı bir bebek geldi bahçemize. Ağzından yaralanmış. Yaş mama veriyorum. Allah'ım, o kadar tatlı ki. Minik bir oğlan. Baby. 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 Baby.